Kanunen de ispat edilemeyen bir şekilde haksız ve mesnetsiz bir şekilde bu karar çıkarılmıştır kendisinde. Dolayısıyla zaten avukatlar var. Mehmet abi burada, baba dostumuz burada bizim, o da bilir. Yani kadük bir karar. Bu karar kadük. Dolayısıyla biz yirminci dönemde Sayın Devlet Bahçeli, M H P Genel Başkanı, Allah ondan razı olsun, bu işin önünü açtı ve bir kanun teklifi verdi. Bu kararın kaldırılması ile ilgili. Fakat yirminci dönemde bu olmadı. yirmi sekizinci dönemde, Giresun'un plakası olan yirmi sekizinci dönemde Allah bana nasip etti. Ben de bu teklifi verdim, kanun teklifini. Geçen oylamada reddedildi ama her sene getirme hakkına sahip. Bu sene yine onu getireceğiz ve inşallah bu kararın çıkması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Peki mikrofon görev yapın.
Ya tamam. Veya şu anda nasıl? Ha, tamam. Şimdi bu böyle devam ederken Giresun'da Murat Bıyık diye çok kıymetli bir çocuk var. Ee, kendisi tarihçi değil, hoca değil, profesör de değil. Ama Osman Ağa üzerine tez yazmış ve A T S kayıtları dediğimiz genelkurmay kayıtlarına ulaşmış, meclisten tutanakları almış ve bütün bu gerçeklikleri kamuoyuna ve o dönemki gazeteler, Tevkifi Efkar gazetesi, işte bütün o gazetelerin hepsini tek tek taratmış ve bir araştırmacı yazarlık yapmış, birçok şeyi gün yüzüne çıkardı. Bunlardan bir tanesi de Giresun'un meşhur kırk ikinci, kırk dördüncü ve kırk yedinci alaylarının bin dokuz yüz otuz dokuz yılındaki resmi gazetede yayınlanan, yayınlanan gazetede bir İstiklal Madalyası aldığı, üç tane İstiklal Madalyası aldığı meydana çıktı. Dolayısıyla bunun üzerine bizler harekete geçtik. Giresun'da Giresun Esnaf Odaları Birliği Başkanımız Ali Kara ve işte bu ekip bir imza kampanyası başlattı. Bunun akabinde Hayrullah Başkan aradım ben. Hayrullah Başkan hakikaten benim çok kıymet verdiğim bir başkanım, dostum ve abimdir. Niye bunu söylüyorum? Giresun'un olduğu yerde ilk aksiyonu ilk defa atar. Yani bizim Giresun'un Hasan Tahsin'dir yani. İlk kurşunu illa atar yani bizim başkan. Ve sağ olsun hemen aksiyon aldık. Diğer dernek başkanlarımızı aradık. Bir araya geldik ve bunu İstanbul'da uçuralım dedik. Ve bir anda zaten etrafta yayıldı. Gebze'de işte imza kampanyası başlattık. Birçok ülkede bunu yapıyoruz. Bugün de Ataşehir'de olacak. Dolayısıyla bugün burada toplanma amacımız olan Giresunlu kahramanların, Giresun için, bu ülke için canını veren kahramanlarımızın hak ettiği İstiklal Madalyalarını biz Giresunların Kazanabilmesi için bir araya gelme toplantısıdır bu toplantı. Ama bu toplantı, hepiniz şeref verdiniz, onur verdiniz. Pazarın bu saatinde buraya geldiniz. Benim için çok değerli bu. Bütün Giresunlar için değerli. Bunu kişiden kişiye yayalım, ağızdan ağza yayalım. En önemli reklam budur. Televizyon reklamlarından daha iyidir. Lütfen bu imza kampanyasına destek verelim. Ve başta Milis Yarbay Osman Ağa, Binbaşı Hüseyin Avni Alparslan olmak üzere tüm Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlarımızın ceddine bu güzel armağanı biz edelim ve Giresun şehrine bu İstiklal Madalyamızı getirelim diyorum. Desteklerinize getirelim diyorum. Sizlerin desteğiyle getirelim diyorum. Bunun peşini bırakmak yok. Milli Savunma Bakanlığımıza siz Giresunlar adına bu madalyanın gelmesiyle ilgili resmi başvuru yaptım. Evraklarımızla birlikte. Yani Milli Savunma Bakanı'nın gidecek hiçbir şey yok. Sayın Bakan bunu verecek bize yani mecbur vermek zorunda. Bunun da tarihi bir sandukada saklandığı bize söyleniyor. Yani aldığımız duyumlar bu şekilde. Dolayısıyla biz bu madalyalarımızı inşallah bir törenle almak için kampanyamızı başlattık. yetmiş bine yakın bir imza oldu diye tahmin ediyorum. yüz bini de geçeriz. Amerika'daki arkadaşlarımız destek veriyor. Yurt dışındaki Almanya'daki arkadaşlarımız da destek veriyorlar. Dolayısıyla bunu başaracağız. Bunu başarmalıyız. Niye başarmalıyız? Biz gerçekten Giresun olarak diyorum ya mütevazi insanlarız. Artık şu ambulansın peşine takılan taksi modundan bir çıkalım. Bak rica ediyorum sizden ya.
Aynen, aynen.
Bak şu ambulans peşine takılan taksi modundan çıkalım. Ambulans artık biz kullanalım ya. Biz kullanalım ya. İstanbul'da Beykoz'dayız. Trabzon'un bir belediye başkanı seçildi. Allah orada yardımcısı olsun. Yani yargılanıyorlar. İnşallah hani eğer bir suçları yoksa beraat etsinler. Ama kardeşim burada Giresun'da belediye başkanı olması lazım ya. Yani Cumhuriyet Halk
Belki de muhtar seçemiyor, muhtar bak.
Yani bu, bu olması lazım. Şimdi biz, ben Pendik'te ikamet ediyorum. Orayı severiz. Yani bizim Kavakpınar mahallemiz var. Abi Kavakpınar mahallesinde dokuz tane on tane Giresun Derneği olur mu ya? Avlucalılar Köyü, Adabükler Köyü, İbrahim Şefler Köyü. Ulan köylüler bir araya düşmüşler, Ağrı'da Ordulu çıkıyor. Ağrılı çıkıyor. Siz bir araya gelmezse onlar alır abi. Bir kez bakın doksan dört yılında Giresunlular mahpus tarihine Zeytinburnu'nda Adile Mecan'la beraber yaptılar.
Boş yeri dolduruyorlar. Boş yeri dolduruyorlar.
Adile Mecan benim de eniştem. Anavatana gitti, kabul etmedi. Doğru yola gitti, kabul etmedi. M H P'ye gitti, kabul etmedi. D S P kucak açtı, belediyeyi aldı tüm Giresun'da. O gün Abdi İpekçi'de on iki bin kişi vardı, ben de oradaydım. Çocuktuk o zamanlar. Biz, babam benim eski Giresun dernekçisidir. Mehmet abiler iyidir, bak baba dostlarımız orada, hepsi çok iyi bilir. Ben bu, bu cemiyetçilik bazen iyi bazen kötü, babamızdan kaptık bu cemiyeti. Ama biz oralarda büyüyerek bu hale geldik. Şimdi bayrağı devraldık. Ama arkamız yalnız olmasın bizim ya. Arkamıza baktığımızda tüm Giresunlar arkamızda desinler yani. Bunu dediğiniz zaman biz de güçlü oluruz. Biz güçlü oldukça siz güçlü olursunuz. Hayatımın her döneminde Giresunlar için ben mücadele ettim. Her döneminde. Bugün Espe'deki Opet dolum tesislerinde benim imzam vardır. Cumhuriyet tarihinde seksen sonrasındaki Cumhuriyet tarihindeki en çok yatırım o dönem aldı. elli beş milyon dolarlık yatırım yapıldı oraya Koç Grubu tarafından. Yani birçok yerde elimize imkan geçtikçe yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sizden ricam bu kardeşlerimizi, yani e, özellikle İstanbul'daki kardeşlerimizi organize edelim, dostlarımızı organize edelim, gençlerimizi organize edelim ve bu imza kampanyasına destek verelim istiyorum. Bunu başaracağımızı düşünüyorum. Yani Trabzonlular biliyorsunuz bizim hemşerilerimiz onlar. Allah onlardan da razı olsun, helal olsun da diyorum hemşerilerime. Çünkü gittiler işte Lonca e, diye bir kayıkların, bu kayıkçıların şeyi, o zaman Lonca Mevlanesi deniyor. Yani böyle bir şey deniyor. Lonca bilmem nesi deniyor. Bunlar Kurtuluş Savaşı'nda göstermiş olduğu yararlılıklardan dolayı İstiklal Madalyası almışlar. Vallahi biz kayığı da kullandık, silahı da kullandık, cepheyi de kullandık. Yani <clears throat> çorapsız şekilde cepheye gittik, silahımız yoktu, süngüyle savaştık. Giresun'da her şeyi yaptı. iki bin iki, iki bin beş yüze yakın kırk ikinci ve kırk yedinci alayda Giresunlar vardı.
Hı hı.
yüzde seksenini kaybettik biz. Ve artık bu bizim de hakkımız yani. Dolayısıyla belki bizden sonra başka şehirler de bu konunun önünü açacaktır. Çok lafı fazla uzatmak istemiyorum. Öncelikle tekrar çok teşekkür ediyorum. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Coşkun Başkan'a ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu imza kampanyasına destek verelim. Giresun artık birlik ve beraberliğini sağlasın. Çocuklarımıza, evlatlarımıza anlatalım. Ben şimdi yaş ortalaması biraz büyük görüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yani burada artık çocuklarımızın da olması lazım. Getirmeniz gerekiyor yani. Getireceksiniz yani.
Gelmiyorlar.
Yani abi gelmemesi, o zaman bakın şöyle söyleyeyim ben size.
Gelmiyorlar bak. Gelmiyor. Vekilim bir de bir şu var bak. Bundan önce burada Beykoz'da belediye başkanı Giresunluydu.
Evet.
Buna sahip çıkan Hayrullah Başkanımızdı.
Evet.
Hem de yani burada açık herkes biliyor. Görüşleri zıt olmasına rağmen her kapıya götürdüğü, herkesle tanıştırdığı, fakat belediye başkanımızı en çok kötüleyen Giresunlular oldu. Bu konuda da bir bilginiz vardır muhakkak. Hayrullah Başkan size de söylemiştir belki.
Bak ben tabii görüyorum.
Yani vardır. Burada biz Giresunlu olarak bir belediye başkanı seçtik. Seçmedik değil yani.
Başkanı seçtik ama şöyle bir şey söyleyeyim mesela. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanının yerine vekaleten bir Giresunlu belediye başkanı olması lazım. Beş tane meclis üyesi var.
O ayrı konu. Bak, belediye başkanı yardımcısı da yok.
Ya şimdi yani şimdi hani şimdi ben şunu demeye çalışıyorum. Bakın e, biz ben bu bölgedeki her şeye kolay kolay hakimim. Yani her şey, hepsini de biliyorum kim ne yapıyor, ne diyor. E, bu işe eğer devretmezseniz bayrağı, bu dernekçilik biter Türkiye'de, İstanbul'da. Bak Giresun dernekçiliği biter. Gerekirse eğlenceli organizasyonlar yapacaksınız. İşte her sene geliyorum ben Beykoz'da Çayırbaşı'na. Sadece çocuklar için o zaman organizasyon yapacaksınız. Alıştıracaksınız, gençleri alıştıracaksınız, okuma günleri oluşturacaksınız. Bizler gelelim, bana destek verin, söyleyin veya bana bir bizden sanatçı isteyin, edebiyatçı isteyin, yazar isteyin, getirelim. Giresun'u anlatalım, anlattıralım. Giresun'un gastronomisini anlatalım.
Yok.
Halk oyunlarını anlatalım.
Şimdi ben dün Sarıyer'de bunu konuşmayı yaptım. Başkan da biliyor. Her sene bir kez Feshane'de bir araya geliyoruz. Doğru mu? Geliyoruz. Çok da güzel oluyor. Ama yanlış anlamayın. Yani bizim Giresun tabirle gavara yapıyoruz yani. Gavara yapıyoruz abi. Yani şimdi burada her siyasi görüşten insan var. Doğru mu? Değil mi? Var. Var. Şimdi Aziz Nesin benim siyasi hayatıma çok uzak bir adam. Yani siyasi görüş olarak bana yakın bir insan değil. Ama Türkiye'nin geçti, dünyaca da okunan bir yazar mı? Nereli bu adam? Niye sahip çıkmıyoruz? Bedri Rahmi Eyüboğlu. Nereli Bedri Rahmi Eyüboğlu? Niye Trabzon'da bir alışveriş merkezinde Bedri Rahmi Eyüboğlu yazıyor? Giresun'da bir tane yerde bir Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun ismi yazmıyor. Yazmaz. Cumhurbaşkanlığı ödül ödülünü bir Giresunlu aldı. Dünyanın en büyük fotoğraf sanatçısı kim? Ara Güler. Kim yaptı Ara Güler için bir şey? Hiç kimse yapmadı.
Kemal Tahir.
Kemal Tahir yaptı.
Ermeni olduğu için küfür ettik.
Ya arkadaşlar böyle yaparsak ekmeğin olur Vakfıkebir ekmeği, fındığın olur ordunun fındığı, tamam mı? Her şeyine sahip çıkarlar. Yemeğinin malını yerler.
Arkadaşlar bu imza kampanyası sadece bugün buraya mahsus değil. Biz bunu bütün Beykoz'a dernek olarak, Mete bir saniye, Mete bir saniye. Biz bunu bütün Beykoz'a derneklerimize tek tek gezeceğiz. Yani işte her tarafı gezeceğiz. Bu imzayı, imza olayını tamamlayacağız. Sadece bugün olarak bunu görmeyin. Yani bu yaklaşık bir ay veya bir buçuk ay böyle bir kampanya olabilir. Ben bu Beykoz'un her tarafına bu şekilde yayınlanacak. Eğer aranızda ben bunu yaparım diyen varsa boş kağıt alsın, fotokopi çektirsin, bize de teslim etsin. O da olur. Bunun dışında aramızda çok sevgili Çekmeköy hem Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda Çekmeköy Belediyesi Başkan Vekili. Ya Metin Başkan bir saniye Allah aşkına ya. Bir saniye dur abi, sakin ol bir dakika dur. Konuşuyoruz bir dakika dur. Aramızda çok sevgili Bora Kılıç Başkanımız var. Kendisi daha uzaktan geldiği için birkaç kelime de etsin. Bununla ilgili Sayın Başkanım.
Evet, çok saygıdeğer İstanbul Milletvekili, çok saygıdeğer Beykoz Giresunlar Dernek Başkanı, yönetici arkadaşlarım, köylerimizin dernek başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri bu pazar günü sabahında böylesinde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün pazar günü yoğun bir gün ama Giresun olunca milletvekillerimizle beraber Giresun'un tüm faaliyetlerine katılan bir kardeşinizim. Burada çok değerli abim de var, Gökhan Taner var. Hem Beykoz hem de Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz. Bizim Beykoz'umuzda Giresun'umuzu çok güzel bir şekilde temsil ediyor. Burada da Hayrullah Başkanı'na özellikle şunu demek istiyorum. Gerçekten Beykoz'da Giresunları çok güzel bir şekilde, çok güzel bir şekilde örfünü, adetini, geleneğini, göreneğini Beykoz'da çok güzel bir şekilde yansıtıyorlar. Bu da tabii ekip işi. Ekibi de çok güzel. Vallahi gıptayla izliyorum sizi. Beykoz Giresunlar Derneği'ne her platformda, her yerde öve öve bitiremiyorum. Hak ediyorsunuz Sayın Başkanım. Bu yüzden de biz de Çekmeköy'de Giresunlar Derneği'ni kurdurdum arkadaşlarımızla beraber. Artık Çekmeköy'de de Giresunların sesini, otuz dokuz ilçede Giresunların sesini duyacağız, duyduracağız hep burada. Burada da sayın milletvekillerimiz, beş tane Giresun milletvekilimiz var. Bu sayıyı daha fazla arttıracağız. Yerel siyasette de hangi partiden olursa olalım, hangi siyasi görüşten de olursa olalım, yeter ki Giresunlu hemşerimiz olsun. Giresunlu hemşerimiz de derneklerimize sahip çıksın arkadaşlar. Yani gönderdiğiniz arkadaşlarımız, gerek belediye meclis üyeleri, gerek milletvekillerimiz eğer bizlere sahip çıkmıyorsa da biz o arkadaşlarımızı bir dahaki seferde seçmeyelim. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Şimdi sayın milletvekillerimin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vermiş olduğu kırk iki, kırk dört, kırk yedinci alay e, şeref madalyası ile ilgili sayın milletvekillerim çok güzel bir başlatma yaptılar bununla ilgili. Bunu söke söke bu şeref madalyasını alacağız. İstanbul'da kam-, imza kampanyalarımızı çoğaltacağız. Biz de aynı şekilde Çekmeköy'deki arkadaşlarımızı da faaliyete geçirip bu şekilde hep beraber bu şeref madalyasını Sayın Vekilim Demin Ataşehir Giresunlar Derneği açısından söyledi. Bunu alacağız. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Emeği geçenler herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle tekrar selamlıyorum. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Sağ olun.
Sevgili hemşehrilerimiz, sevgili Giresunlular, bir on on beş dakika daha sizden istirham istiyoruz, müsaade istiyoruz bir on beş yirmi dakika. Çünkü e, saat iki saatten beri de buradasınız biliyorum, ben saatte tutuyorum. Saat ikiden beri burada olanlar var. Şimdi aramızda e, bizim de çok sevdiğimiz, çok değerli Giresun Milletvekili, Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi Divan Katip Üyesi Sayın Elvan Işık Gezmiş var aramızda. Kendileri hoş, hoş geldiniz Sayın Vekilim. <clears throat> Bizlere şeref verdiniz, sağ olun. İşte vekilim bir yaklaşık bir saatten beri trafikte. O yüzden biraz bir gecikme oldu. E, sizlerin e, sabırlarınızı e, de hoş görmek istiyoruz. Şimdi bugün niye toplandık? Vekilim çok kısa ben e, bir şeyler söyleyeceğim. Ondan sonra sözü size vereceğim. Sizin de zaten bu konuda Kanun teklifimiz var. Giresun ilimiz hak ettiği madalyayı istiyor. Şimdi bunun açıklamasını vekilim sizlere yapacak. Bu şekilde işte aramızda e, muhtarlarımız var, meclis üyelerimiz var, dernek başkanlarımız var. Bu şekilde hemşehrilerimiz var. Bu şekilde Sayın Başkanım, Bora Başkanımız var zaten aramızda. Bu şekilde ben sözü size vereyim Sayın Vekilim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Oturak konuşabilirsiniz.
Yok, sonra otururuz. Öncelikle sevgili Hayrullah Başkanıma güzel sunumu için teşekkür etmek istiyorum. Beni çok mutlu eden bir söz söyledi. Çok sevdiğimiz vekilimiz dedi. Ben de size şunu söylemek istiyorum. Ben de gerçekten Beykozlu hemşehrilerimi çok seviyorum. Sizlerle olmak çok güzel. Evet, Sayın Başkanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Meclis Üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, değerli Giresunlu sivil toplum örgütlerimizin başkanları, çok kıymetli hemşerilerim. Ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz geciktik, biz Giresunluyuz. Giresun'da böyle sahil yolunda hani çevre yolu yapılsın tabii biz istiyoruz bir an önce yol açılsın. Ama İstanbul trafiği de bir başka gerçekten. Onun için geciktim, kusura bakmayın lütfen. Birkaç etkinlik üst üsteydi. Evet, her zaman sizlerle olmak çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim. Her zaman sizlerle bir arada, gönül gönüle birlikte olmamız çok kıymetli. Ama bugünün amacı da gerçekten çok kıymetli. Biz Giresunlular her yerde birbirine çok bağlıyız. Türkiye'nin neresinde olursak olalım, hatta dünyanın neresinde olursak olalım, biz Giresunlar birliğimize, birlikteliğimize çok önem veririz. Geleneğimize, göreneğimize, bunun nesillere aktarılmasına. Onun için bu dernekler de gerçekten bizim için çok kıymetli. Beykoz'da bir evimiz var, derneğimiz de bizim evimiz. Onun için burada bir aradayız. Biraz geciktik ama eminim ki çok güzel, hoş sohbet etmişsinizdir. Hazır bir arada bulunmuşken. Ee, evet, bir mücadelemiz var. Memleketimizin gecikmiş bir hakkını alalım istiyoruz. Çoktan alınması gerekirdi. Kurtuluş Savaşı, siz de biliyorsunuz ki Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kuruluş destanı olan Kurtuluş Savaşı'nda bizim güzel ilimiz Giresun'da tarihe imzasını atmış bir ildir. kırk ikinci, kırk dördüncü ve kırk yedinci alaylar tamamı gönüllü alaylardı. Yani Giresun'a bir e, saldırı olmamış olmasına rağmen bu gönüllü alaylar Karadeniz'in o yeşil dağlarından, Karadeniz'in o hırçın dalgalarından çıkıp bizim Giresun'un uşakları yiğitçe savaştılar Kurtuluş Mücadelesi'nde. Bugün e, Mangal Dağı'nda, o gün Mangal Dağı'nda, Dumlupınar'da, Sakarya'da hiç düşünmeden kanlarını döktüler. Diyoruz ki biz dalgalanan ay bayrak, al bayrakta Giresun uşaklarını Kanı vardır diyoruz. Biz onların torunları olmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz gerçekten. Giresun'un e, tarihinin gerçekten Türkiye'de özel bir yeri var. Kendi ili dışında şehitliği olan tek ilde Giresun. Hem Afyonkarahisar'da hem Haymana'da şehitliklerimiz var. Muhakkak gidip görmüş, görmüşsünüzdür ama görmediyseniz gidip ziyaret etmek gerekiyor onları. Gerçekten yattıkları yerlerde huzur içinde uyusunlar. Elbette bizlerin de düşen, üzerimize düşen görevler var. Bu gönüllü alaylar Giresun'dan yola çıktıklarında bazı önemli detaylar da var. Onları göz ardı etmememiz gerekir. Giresun alaylarının tamamının teçhizatı, silahı, okamalı bıçağı tamamen Giresun'un kendi halkı tarafından e, maddi olarak karşılanmış. Bu şekilde yola çıkmış alaylar ve bu gençlerden pek çoğu da şehit olmuş bu kurtuluş mücadelesinde. Evet, e, Giresun Topal Osman Ağa ve Hüseyin Avni Alparslan komutasındaki bu yiğitler vatan için kanlarını döktüler. Biz de diyoruz ki bu yiğitlerin memleketi olan Giresun'un bir lakabı olsun. Ee, Giresun'da bir kampanya başladı. Bunu Sanatkar Odası, Esnaf ve Sanatkar Odası'nın başlattığı bu imza kampanyası. Ali Kara Bey de bugün gelecek diye biliyordum ama yok herhalde. Bütün Türkiye'ye yayıldı. İnternet ortamında dünyaya yayıldı. Ee, İnşallah Yiğit Giresun ünvanımızı alacağız. Ama bunun yanında bizim çoktan hak ettiğimiz bir İstiklal Madalyamız var. Bu İstiklal Madalyası'nı almak için biz, e, Burak Vekilim de buradaydı az önce, diğer Ertuğrul Vekilim de mecliste konuşmalar yaptı. Biz burada birlik olduk, hep birlikteyiz. Bu siyaset üstü bir şeydir, hep birlikte hareket ediyoruz. Ben de Giresun Milletvekili olarak, sizlerin milletvekili olarak Giresun'a İstiklal Madalyası verilsin diye bir kanun teklifi verdim. Biliyorum ki bizim birlikteliğimizle, bizim topladığımız imzalarla bu kanun teklifinden de olumlu sonuç alacağız. Yiğit Giresun ünvanını da alacağız. Bunu hep birlikte başaracağız. Şimdi bizim görevimiz vekil olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilimizi en güzel şekilde temsil etmek, memleketimiz için çalışmak. Ama her zaman söylüyorum, sizler gurbette burada memleketiniz için çalışıyorsunuz. Buradan Giresun için çalışıyorsunuz. Bu çok kıymetli bir şey. Hepinize emekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu birlikteliğimiz, birbirimize güç vermemiz, kampanyamıza güç vermemiz eminim ki güzel sonuçlar verecektir. Her zaman birlikte olacağız. Her zaman Giresun'umuz için çalışmaya devam edeceğiz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun, beraberliğimiz daim olsun diyerek hepinize sevgilerimi sunuyorum. Ama bir cümle daha söyleyeyim.
Evet, önümüzdeki günlerde de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız var. Şimdiden hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Teşekkür ederim.